Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2021'de oyuncu önerilerine devam ediyoruz ve bugün sizler için bana göre en iyi Wonderkid sağ kanatları önereceğim. En iyi 10 oyuncuyu sizlerle paylaşacağım. İnşallah sizler de bunlardan transfer edip faydalanacaksınız. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden de bize destek olmak için ve gelecek videolarımızda kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şöyle başlayalım o zaman listemize 10. sıradan en düşükten en iyiye doğru gideceğim kendime göre, yani en kötüden en iyiye doğru gideceğim. Bunların içinde tabii yaparken özellikle şeye dikkat ediyorum. Hem küçük takımlara alabileceğiniz hem de büyük takımlara transfer edebileceğiniz oyuncular, bu şekilde de harmanlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, ilk olarak listemizin 10. sırasında Luis Henrique var. Marsilya forması giyen Brezilyalı futbolcu, 18 yaşında henüz. Sağ ve sol, sağ forvet, sol forvet vesaire de oynayabilir yine. 1.81 boyunda, sağ ayaklı, 78 kilo Luis Henrique, 6 milyon euroluk değeri var ve 55 overall'de. Şöyle niteliklerine geçtiğimiz zaman Henrique'nin 78 ila 98 arası bir potansiyele sahip, çabuk bir oyuncu. Yine özel yeteneğe sahip, gelişime oldukça müsait bir oyuncu Luis Henrique. Umarım sizin de işinize fazlasıyla yarayacaktır. Listemizde 9. sırada PSV Eindhoven forması giyen bu sene Liverpool altyapısından alınan bir oyuncu Noni Madueke var. Siyahi oyuncu, İngiltere milli takım forması giyiyor. 18 yaşında, 1.82 boyunda, 66 kilo ve sol ayaklı, 5.75 yani 6 milyona yakın bir değeri var ve 53 overall'de genç oyuncumuz. Şöyle genç oyuncumuzun niteliklerine bakarsak arkadaşlar yine 82 hızı var. Güzel, çalışkanlığı fena değil. Gelişime oldukça müsait. Uzaktan şutlar var. Pasları güzel. Özel yeteneği gelişime müsait. Oldukça etkili bir gelişme oluyor. Onu da çok kolay yükseltebiliyorsunuz. Noni Madueke'yi hem antrenman testlerini arttırdığınız zaman, daha çok slot yaptığınız zaman hem de oynattığınız zaman çok çok çabuk gelişebilen bir oyuncu Noni Madueke. Evet arkadaşlar, şöyle bir üstten saate bakayım. 2.02.03, gecenin ikisi olmuş. Bu çektiğim 3. video. Artık <laughs> gözler gitmeye başladı. Konuşmada saçmalık olursa idare etmenizi öneriyorum. Teşekkür ederim şimdiden.
Listemizde 7. sırada Uruguaylı oyuncu Facundo Pellistri var. Manchester United forması giyiyor. Kanat, kanat forvette de oynayabiliyor. Pellistri 18 yaşında henüz, 1.74 boyunda ve 65 kilosu var, sağ ayaklı. 7,5 milyon euroluk bir değere sahip ve 61 overall'de oyuncumuz yine bu yaz Galatasaray'ın gündemine de gelmişti ama Manchester United kaptırmadı kimseye. 70 ila 90 arası bir potansiyele sahip Facundo Pellistri, hızı, dayanıklılığı güzel, çalışkanlığı gelişime müsait, özel yetenek var, yine top sürme vesaire gayet güzel, ciddi bir gelişmede müsait Facundo Pellistri, performans alabileceğiniz, sizi üst seviyelere taşıyabilecek bir oyuncu. Tabii ki o da sizinle beraber yükselişe geçecektir. Listemizde 7. sırada Galli oyuncu Rabbi Matondo var. Matondo Schalke forması giyiyor. Henüz 19 yaşında, yine forvette ve kanat forvetlerde görev alabilen bir oyuncu. 1.75 boyunda, 70 kilosu var. Sağ ayaklı. 8.25 değeri var ve 66 overall'de oyuncumuz. Schalke 04'te Almanya'da forma giyiyor. Potansiyeli 66 ile 86 arası bir potansiyele sahip. Yine çabuk, dayanıklı, çalışkanlığı vesaire fena değil. Özel yeteneği var. Teknik olarak yine bir nebze gelişmiş durumda. Direkt verim alabileceğiniz bir oyuncu. Rabbi Matondo arkadaşlar. Normalde solak mıydı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Sanki ben solak hatırlıyorum ama burada sağ ayaklı yapmışlar Rabbi Matondo'yu da. Schalke'de olduğu için de birçok takıma kolaylıkla transfer edebilirsiniz. Listemizde 6. sıraya baktığımız zaman ise Belçikalı oyuncu Jeremy Doku var. Anderlecht'te parladı yanılmıyorsam. Şu anda da Rennes'de forma giyiyor. Fransa'da Stade Rennes'te forma giyiyor. Kanat oyuncusu 18 yaşında, 1.71 boyunda ve 68 kilosu var. Sağ ayaklı oyuncunun 9,5 milyon euroluk bir değere sahip ve 65 overall'de. Evet, niteliklerine geçtiğimiz zaman 78 ila 98 arası bir potansiyele sahip gördüğünüz gibi. Hem hızlı hem güçlü, benim özellikle tavsiye ettiğim tarzda bir oyuncu. Yine dayanıklılık ve çalışkanlık var. Yine özel yeteneği var. Yaratıcılık var. Top sürme var. Gerçekten harika bir oyuncu. Ortalarda oldukça iyi. Ciddi verim, ciddi katkı alabilirsiniz. Hatta oyundaki en büyük takımlara, işte Barcelona, Real Madrid gibi takımlarda bile kafadan kullanabilirsiniz. Jeremy Doku'yu sizi pişman etmeyecektir.
Listemizin 5. sırasında Arjantinli Pedro de la Vega var. Yine SM20'de de Wonderkid'lerimiz arasındaydı Pedro de la Vega. Burada da yerini aldı. Arjantinli oyuncu 18 yaşında, 1.70 boyu var ve 64 kiloda, sağ ayaklı, 9,5 milyon euroluk bir değeri var ve 65 overall'de gördüğünüz gibi kanat rolünde oynuyor De La Vega'mız. Şöyle niteliklerine baktığımız zaman ise arkadaşlar 70 ila 90 arası bir potansiyele sahip. Çabukluğu var, çalışkan bir oyuncu, özel yetenek, orta yapma ve yaratıcılık gibi birçok özelliği güzel. Yine bitiriciliği, uzaktan şutlar vesaire var. Oldukça etkili bir oyuncu. Her iki kanatta kullanabilirsiniz. Ve kanat forvetlerde de yine görev alabiliyor genç oyuncumuz. Listemizde 5. sırada. Evet, listemizin 4. sıradaki oyuncusu soğuk bir iklimden geliyor. Sapi Süleymanov, Rus oyuncu, Krasnodar forması giyiyor. Yine kanat forvetlerde, kanatta vesaire forma giyebiliyor. Sapi Süleymanov 20 yaşında, 1.70 boyunda ve 65 kilosu var, sol ayaklı. 10 milyon euroluk değeri var ve 67 overall'de. Süleymanov gerçekten çok etkili bir oyuncu. Benim çok beğendiğim bir oyuncu. Neden derseniz hem potansiyeli yüksek, bakın 76 ile 96 arası potansiyele sahip. Hem de hem hız hem güç hem çalışkanlık var. Dayanıklılığı fena değil. Özel yetenek var. Gördüğünüz gibi yine yaratıcılık, orta yapma, bitiricilik, şut. Yani komple bir kanat oyuncusu, kanat forvet oyuncusu. Harika bir verim alıyorsunuz ondan. Hem gelişimi güzel hem de performansı oldukça etkili Rus oyuncunun. Yani size ısrarla tavsiye edeceğim oyuncuların başında geliyor neredeyse Sapi Süleymanov. Listemizde 3. sırada futbolcu fabrikası Brezilya'nın genç parlayan yıldızı Rodrigo Goes var arkadaşlar. Real Madrid forması giyiyor. Yine her iki kanatta, her iki forvette ve merkezde oynayabiliyor forvetin. Rodrigo Goes 19 yaşında demiştim. 1.75 boyunda, 70 kilosu var sağ ayaklı oyuncunun 33 milyon euroluk bir değeri var ve 79 overall'de. Gittiğiniz her takımda direkt ilk 11 oynatıp verim alabileceğiniz bir oyuncu. Tabii ki gelişimde devam edecektir. 79 ila 98 arası bir potansiyele sahip. Çok çabuk bir oyuncu. Özel yeteneği, yaratıcılığı vesaire yine oldukça güzel durumda Rodrigo Goes. Harika bir performans alabileceğiniz, sizinle beraber zirveye çıkabilecek bir oyuncu. Size yine şiddetle öneriyorum ki biliyorsunuz zaten ben hep genç oyuncular üzerinde duruyorum. Bunların birçoğunu da kendim kullanıyorum. O yüzden yani emin olduğum oyuncular için şiddetle tavsiye ediyorum demeyi ihmal etmiyorum.
Listemizde ikinci sırada Ferran Torres var. İspanyol oyuncu bu sezon Valencia'dan Manchester City'ye transfer oldu. Yine mecbur kaldığınızda kanat forvetlerde vesaire merkezde oynayabiliyor Ferran Torres. 20 yaşında, 1.80 boyunda ve 73 kilosu var. Sağ ayaklı oyuncunun 32 milyon euroluk bir değeri var ve 80 overall'de. Ferran Torres gerçekten etkileyici bir oyuncu. Çok büyük bir yatırım olarak bakılıyor ama tabii ki bazen böyle büyük bir yatırımlar yapsanız da sonu ikinci, üçüncü lig olabiliyor. Ancak ben de Ferran Torres'ten umutlu olanlardanım. Ferran Torres hızı çok iyi, güzel, çalışkanlığı müthiş, özel yeteneği harika, yine yaratıcılık var, top sürme, ortalar, bitiricilik, gerçekten muazzam bir oyuncu. Bu arada oyunda muazzam, gerçekten harika. Yani ben biraz önceki yorumu inşallah iyi olacak yorumu vesaire gerçek hayat için yapmıştım. Oyunda harika bir oyuncu, müthiş bir performans. Ferran Torres listemizde ikinci sırada. Ve geçiyoruz zirveye arkadaşlar. Zirvede kendini zaten dünyaya kanıtlamış harika bir oyuncu İngiliz Jadon Sancho var. Jadon Sancho Borussia Dortmund forması giyiyor. 20 yaşında, yine kanatlarda ve forvette oynayabiliyor. 1.86 boyunda, 76 kilosu var. Sağ ayaklı oyuncunun 61 milyon euroluk bir değeri var. 61,5 milyon hatta ve 87 overall'de Jadon Sancho. Yani gerçekte artık Wonderkid'likten çıktı çünkü kendini dünyaya kanıtladı ama oyunda hala Wonderkid Jadon Sancho. Jadon Sancho 87 ile 96 arası bir potansiyele sahip. Hızı muhteşem. Yine dayanıklılığı var. Çalışkanlığı güzel. Soğukkanlılığı bir golcü için iyi. Özel yeteneği oldukça güzel. Yine yaratıcılık var. Zaten teknik özellikleri bir kanat oyuncusu için oldukça iyi ve bunu tabii ki daha da yukarı çekebiliyoruz ondan faydalandıkça. Kısaca zirvede de bir İngiliz oyuncu Jadon Sancho vardı ve son oyuncumuzdu. Evet arkadaşlar, videolarımızın devamını kaçırmamak ve bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.